İlk benim.
Herkese merhaba, şu sizlerle birlikte gözümden şey yanımda Asya var.
<laughs>
Sesini de duyuyorsunuz. Sus lan. Ona diyor. Arkadaşlar Granny 4 yeni mobizenimizle birlikte çekeceğiz. Bir dakika. Ne oldu? Ha doğru tamam. Bir şey yok arkadaşlar. Normal mod Granny 4.
Ben de Granny 4 çekeceğim şimdi.
Evet, o yüzden sesler karışmasın. Böyle top kağıtta olmasın sesler. O yüzden çok uzaklaştım maşallah. Arada çok fark var. 30 santimlik cetvel farkı var arada. Şu ayaktan sayarsak ama. Bu şeyden başlarsak, buradan başlarsak oraya gidersek 50 santim. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Şiherebellion. Lan lan.
<laughs>
Arkadaşlar bir dakika şuradan. Ya oğlum ekran ayarı full mu ya?
Video başlatacağım, sus.
Tamam. Arkadaşlar konuşmayın. Başlattı videoyu, ben de konuşmaya başlayayım. Sesimi duyun. Ay geliyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny 4 oyun çekiyoruz, oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte
İşte bir şeyler yapıyoruz.
şu an ben de çekiyorum arkadaşlar. Şu an Asya'nın kanalına baktım 2 dakika arkadaşlar. Devam edelim biz.
Zaten beni Granny biliyorsunuz, o yüzden sadece Slendrina'yı koydum.
Allah!
Hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz.
Yakında gelişebilir. Arkadaşlar. Bakın yarın bize elementler geliyor. Her an video gelebilir. Gelmeyebilir de. Gelmeyebilir de bilmiyoruz.
Arkadaşlar buraya geçelim.
Bilemiyoruz. Gelmeyebilir. Gelmeyebilir. Video gelmeyebilir de.
Hadi 15 saat açılma.
Konuşamıyorum.
Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum.
I see you. He.
Durdurdum çok.
Sen Asya ne yapıyor? Şey arkadaşlar boş ver. Önemli bu konu değil. Allah Grandpa. Grandpa ve Nosferatu.
Grandpa.
Grandpa. <laughs> Grandpa ve Nosferatu. Evet.
Sessiz falan konuşuyoruz da arkadaşlar bak. Önemli bir konu bu. Kuzen kuzeni bir konu. Hey. Ha. Bir dakika.
Bunu eğiliyorum sadece.
Ha tamam. Neyse arkadaşlar videomuza devam edelim. Sürekli sessiz durmayalım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Açıldı sonunda. Kaç saattir bunu bekliyorum. Neyse.
Onlar için bir salise bu arada. <laughs> Onlar için bir salise. I see you deme bana. Eyvah burada burada. Burada burada. Sıç. Sıç. Değil ya. Yandı burada.
Arkadaşlar.
Kaç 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 kaç. Oğlum nasıl geliyor? Kiyah da geliyor.
Arkadaşlar şu an anahtarı arıyorum da kasma oyunu.
Bunlardan kaçmak için ki.
Ha, arkadaşlar oyun kasıyor.
Normal oğlum, normal normal. İlk yüklediğimiz de öyle oluyor. Vallahi ben buraya köşelendim ama bunlar beni görecek. Paşa konuşsun daha iyi. Ya sus. Bakın arkadaşlar şuradan gelebilir bu arada.
Aha. Burada karanlıktan resmen görünmüyor arkadaşlar.
Bakın. Şuradan gelebilir, dikkat edin abi. Oradan her anlık gelebilir. Bak demiştim bak. Nosferatu'nun kıyafetine özel Allah bu beni yakalar he. Şşş. Yakınlık farkına bak. Şimdi beni kolla yakalayacak bu arada Asya. Şşş. Allah! Şşş. Bu beni şimdi koluyla yakalar Asya, bak bak iyi izle. Bu beni şimdi koluyla yakalar. Yakalamaz yakalamaz. Arkadan kapıyı kapatmadım mı Fatiha? Arkadan kapıyı kapatmadım. Hem zaten gelecek de o açar.
Kanka ya ben bu videoyu çekmek istemiyorum. Neden çünkü şey. Neden ekran bu kadar çok karanlık?
Ben de sanki yansıma oluyor oğlum. Bu niye bu kadar karanlık? Ben önümü göremiyorum. Ben kendimi görüyorum ekrandan. Ama arkadaşlar o mis. Mis gibi izliyorlar.
Şey o yüzden de oynayamıyorum. Biraz da kasıyor oyun. Hem de şarjım 19.
Ne oldu orada? Benimki 79. Videoma katıl istersen. Ay Grandpa geliyor.
Bana bir oyun önerir misin? Yükleyeceğim ve onun videosunu çekeceğim.
Slendrina'dır.
Onlarda pratik var mı?
Praktik yok ama Slendrina var sadece. Sadece Slendrina var.
Ben de Ace oynarım.
Ne?
Ice oynarım ben de. Ice mı? Ice mi?
Easy easy.
Easy mi ne? Öf kafam karıştı.
Easy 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 oğlum.
Şimdi söylerken. Bir dakika şarjımı getirip geleceğim.
Arkadaşlar şimdi biz yani bu durumda bir dakika.
5 D2 olmuş, ben bu aralar çok uzun videolar çekerim arkadaşlar. Benden söylemesi yani. Ne horror. Tamam. Bir şey yok arkadaşlar. Piyano çalalım biraz. Neyse.
Şuraya yanıma gelsene.
Kesin gelecek bu arada bu Nosferatu.
Yanıma gelsene.
Geliyorum. Hem zaten güneş bastı oraya. Uy, burada çok iyi. Burada video çekebilirsin bu arada. Burada çok iyi. Ekran görüntüsü burada çok iyi oluyor arkadaşlar. Bir ekran görüntüsünü şarjı yüksek olana ekranın şeyini full yapabilir. Işığı işte anlarsınız siz. Böyle yukarıdan oluyor yani. Böyle yukarıdan şu.
Anladım.
Anladılar. Yani o kadar da şey değilsinizdir yani. Boş ver. Neyse, Nosferatu geliyor. Bu arada Nosferatu ne? Hangi ayak? Bu arada hangi ayak? Ne diyecektim ben ya?
Nereden yükledin onu peki?
Neyi?
O Slenderina dediğin oyunu.
Happy Mod. Play Store'da da var da. Kötü ya.
Reklam mı çıkıyor?
Reklam çıkmaz öyle oyunda.
Neyse. Ben yükleyeyim de bana oyun bulabilir misin? Teşekkürler bir şans.
Slendrina yaz çıkıyor. İstediğin Slendrina'yı indir ama. Doğru. Arkadaşlar, aslında Slendrina'yı çok seviyor da onu söyleyecek. Ondan Slendrina'yı önerdim. Ondan.
Evet.
Şimdi ben çekici nereme sokayım ya? Çekici nereme sokayım ben?
<laughs> Ya <laughs> çekici nereme mi sokayım? O nasıl oluyor lan?
Nereden bileyim onu, benim de kocaman çekiç. Nereye koyayım demek istedim yani. Nereye koyayım? Bu ne ya? Tamam. Allah Allah. Ses niye çıkmıyor lan? Granny 3'te ses çıkıyordu ya. Uy. Ne bu review? Papağan değil bence bu. Ya oğlum ne yapıyorsun Slendrina ya? Slendrina ne yapıyorsun ya?
Lan. Slendrina nasıl yazılıyordu lan?
Slendrina.
Slendrina.
Nasıl? Ya ben sana nasıl anlatayım? Şu an ezbere biliyorum ama harfleri. Basement köyü çıktı kız. Koş. Basement çıktı. Oha abi. Basement abla çıktı. Basement abla. Nosferatu. <gasps> Slendrina. Yani. Abarttı biraz.
Bunu yükleyeceğim.
Slendrina House.
İlk önüme gelen.
Slendrina House mu?
Korkunç mu? Güzel mi bu?
Güzel güzel.
Ama bir dakika, öbür günlere de bak.
Onlar da güzel. Her Slendrina oyunu güzel şu an orada. Ben hepsi de tabletimde. Arkadaşlar Slendrina videosu gelebilir bu arada. Önemli. Allah Allah, Grandpa da olsa keşke.
Bu ne?
Ama ne? Slendrina School. Okulda Slendrina. Slendrina okulda bir karşımıza çıkıyor. Tabi öyle. Ana elimde tornavida var ya benim. Allah Grandpa. Koyacak hiç vakit kalmadı bu arada.
Sanırım bunu.
Slendrina Cellar 2.
Neden cellat? Cellat.
Nereden bileyim Cellar'ı? Cellar ne demek arkadaşlar?
Burada başka bir karakter var mı?
Ne?
Burada başka bir karakter var mı?
Arkadaki karakterlerden var. Allah!
Aa, ben bunu hatırlıyorum.
Lan nasıl saldıramıyor?
Örümcek bebek vardı. Hatırladın mı? O mu?
Örümcek bebek değil de normal bebek diyelim.
Örümcek vardı.
Örümcek değil, bebek bebek o. Normal düz bebek. Vallahi beni yakalamadan geçtim. Vallahi geçtim. Vallahi geçtim.
Onları kapatabiliyor musun?
Bilmiyorum ki ya. Bende var mı lan o? Bende oyun var mı bilmiyorum ama.
Ben yükleyeyim mi be?
Yükle dene. Olmadı Slendrina 1'i yükle. Ama easy seçersen her şey yoluna girer. Pratik var mı bak. Ben bir hatırlamıyorum ki hiçbir şey.
Keşke her korku oyununda pratik olsa böyle kişilere göre.
Nosferatu. Lütfen. Nosferatu. Of ya. Vallahi oraya gidiyordum. Son anda kaçtım ben.
Bakayım.
Şuradan git.
Kaç dakika oldu video?
Nereden bileyim?
Ay. Ya her yerde herkes var ya, ben korkuyorum şu an. Kör. O geliyor ama öbürkü de kör. 11 dakika olmuş.
Ne? O ne lan? O ne kız?
Hızlıca yükleniyor.
Az önce şuradaydı abi.
Bak.
Hı. Tamam. Evet. Uy, 11 dakikalık bir yayın. 11 dakikalık bir YYN. YYN. Hemen şu an TRNFTV Stretch Filler'ı açalım. Stretch Filler'ı açalım.
What?
Sen git. Yani. Değil mi? Güç geliyor ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı. Tamam.
Kuzen kuzenin bir şeyi değilse sesi de söyleyebilirsin. Kuzen kuzeni değilse. Ses yaptık, hoş yaptık. Şimdi tüm dördü de gelecek.
<laughs>
Allah'tan Grandpa Sare.
Yükleniyor.
Tümü şimdi hepsi gelecek buraya. Bak. Şöyle fırlayıp kaçamam. Çünkü Nosferatu'nun kolları 65 metre. Abi kollara bak ya böyle.
<laughs>
Aynen çok öyle bak bak. Aynen.
Ya tırnaklara bak, o el uzunluğu ne?
Tırnakları gör.
O el uzunluğu ne?
Tırnaklara bak dayı.
O el uzunluğu ne?
Öyle uzunluğu şey. <laughs> Aklıma bir şeyler geliyor ama.
I see you.
Oğlum levere dışarı çıkmam gerekiyor ya.
Ta I see you.
Ama şu an.
Want to play hide and seek?
Yüklendi.
Neredesin lan?
Yüklendi.
Tamam yüklendi, neredesin? Oha lever dik durdu.
Ne?
Lever lever.
Lever kim lan?
Hayır oğlum öyle bir eşya var ki 4'te de. Bak bak şu lever.
Ha.
Granny 5'lere var ama lever nasıl bir lever bilmiyorum. Granny 5'te de lever var ama.
Oyunumuz yüklendi. Yüklendi, yüklendi.
Oğlum bak Hammer'ı buldum ya.
Ta oyunumuz yüklendi.
Tamam süklensin. Sümüklensin oyun, sümüklensin. Oğlum ben Hammer'ı aldım da. Geliyor Granny. Granny geliyor bu arada.
Do you want to play hide and seek?
Evet.
Ya bu tipler ne ya?
Bilmiyorum.
O sırada
Ya oğlum bir gidin ya.
bir bak.
Sinirlenmiyoruz, sinirlenmiyoruz, öyle bir şey yok. Sinirlenmiyoruz, sinirlenmiyoruz.
Tatacık o sırada
Tamam.
tamam station.
Aa şurada mod menü var. Vallahi bastım.
What the? Bu ne işe yarıyor?
Bastım. Ya hayır ya.
Bir bakar mısın?
Nosferatu.
Modda bu var.
O hızlandırma.
Yani.
Granny. Oha. Oha. Sen ne duruyor orada? Bu böyle hızlandırıyorum. Mesela oyunu iki hız.
Karakterleri mi hızlandırıyor?
İki hız, iki hız. Sen de oyun, tüm oyun iki hızlanıyor.
Yok karakterleri
Yok oğlum biz iki katı hızlı oluyoruz. Ama canavarlar da.
Do you want to play hide and seek?
Hiç.
Ça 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 ça.
Exit. Ne oldu? Gir bakayım bir daha oyuna. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş şu an abi. Abla. Ab. Az önce abli dedim bu arada. Değil. Abli. Ya oğlum. Bir dakika. Bunun amacı ne burada? Bunun amacı ne burada bak. Şş. Bak şu odadan çıkıyorum güzelce bak. Bunun amacı ne? Şş. Şu ortadaki şeyin amacı ne arkadaşlar?
Ya bu ev büyümüş mü? Bana mı öyle geliyor?
Yok oğlum. <laughs> Tamam. Ay heyecanlandım. Allah Allah. Bu nasıl bir oyun? Nosferatu'nun nelere bak. Böyle. İyisi seç bakayım ben. Öyle yapmayacağım işte. Öyle yapmayacağım. Yanlış yapıyorsun oğlum. Yanlış yapıyorum bu arada. Monument. Hani burayı açtın ya. Böyle kapatacağım. Bak şu ok yerinden kapatacağım. Ha.
Ben bu oyunun ismini nasıl söyleyeceğim lan arkadaşlara?
Slendrina 2.
Evet, biraz
Evet.
Hadi video başlayalım.
Ben Slendrina TK'ler Chapter 2 diyorum.
Tamam. Sen söyler misin orayı o zaman?
Slendrina TK'ler Chapter 2. Ne?
Orayı sen der misin?
Bak Slendrina TK'ler Chapter 2. Yani şey öyle.
Slendrina 2 değil mi?
Sen öyle de. Ben Slendrina Cellar Chapter 2 diyorum. Ama 1'e Slendrina Cellar. Sadece düz Slendrina 1.
Hadi gel video başlayacağız. Hadi gel sana video başlatalım. Acaba ben bunu nasıl oynayacağım lan? Hiç düşünmedik de ben bunu nasıl oynayacağım acaba?
Oynuyorum.
Acaba videoyu başlamadan bir oynamayı mı denesem hani?
Nere oğlum ya? Yoksa pişman olursun yani video çek. Çek falan pişman. O Granny ya. Kapat kapat. Gelemez burada arkadaş.
Ben korkmaya başladım.
Ay kapı üzerime kapanıyor.
Ay kapı açıldı.
Aha vallahi bastım. Vallahi kaçtım.
Vallahi çok korkuyorum şu an.
Kaçtım orada.
Do you want to play hide and seek?
Arkadaşlar bir ara
Sen ne diyorsun ben ne diyorum. Şimdi kafana bir tane çakacağım.
Tamam oğlum, ben şu an videoma dönüyorum. Gidebilirsin bu arada.
Bu odaya gelmiyor.
Deneme.
Aa, Slendrina aklımı kaçırdın ya.
Slendrina'dan kaçabiliyorsun oğlum sen. Normal Slendrina. Kaçabilirsin yani.
Ne bu ya?
Ha, bunlar bu odaya gelemiyordu değil mi?
Evet.
Ama başka odaların hepsine girebiliyorlar.
Evet. Odaları gelemiyorlar galiba.
Ağaçtaki gibi gelemeseler bak çok sevineceğim.
Ay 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 ay. Ben çekeceğim unuttum. Hemen aşağı doğru koş. Ben aşağı kadar gideceğim de onlar görecek ki beni. Dördü de benim peşimde olacak. Allah. Kapat kapıyı, kaç. Ya. Ya. Allah Allah.
Yok ya, ben bunu oynayamam, yok.
Vampir bu arada yatağın altında bizi görebiliyor.
Ne?
Evet.
Ben bunu oynayamam, ben bunu sileceğim.
Vampir. Oğlum kokluyor dayı. Ne?
Ben bunu sileceğim, oynayamam.
Oğlum kolay ya. Bence oynayabilirsin.
Sana göre kolay.
Oynayabilirsin oğlum. Biri yükle. Ne? Neden oğlum? Niye yüklemiyor?
Dur, tabletimi yükleyelim, gereksiz oyunları bulacağım da hadi.
Hammer almadım ben ya. Oğlum 19 dakika oldu video. Oha.
Yüklenecek mi?
Kısa videolar rekoru. Granny, Granny. Granny. Slendrina 2'yi niye sildin? Oynamıyorsun değil mi? Hı?
Oynayamam. Ben de korku oyunları bölümü yapacağım.
Bu ne lan? Bunun içerisinden geçebiliyorum ben. Eğilince. Ana kendi kendime bug yaptım. Burada beni yakalayabiliyorlar mı? Dayısı. Bir dakika ses yapacağım. Yani burada yakalayabiliyorlar mı? Ya da benim peşime düş. Peşime düşmeyin. Gelin bak peşime düşün hadi. Bak ses yapacağım. Bu düşmüş ki.
Ses yapmak istediğinde yapamazsın.
Allah! Ay zaten. Kaç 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 kaç. Ama bu benim peşimi bırakmasın şimdi gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Burada bug yaptım ben kendi kendime abi. Gel lan. Allah geliyor. Şuraya gir.
Ama kolları çok uzun bunun.
Bak olur da. Uy. Uy. Oğlum. Uy.
Nasıl bak bulabiliyorsun ya?
Buldum valla.
Ben ay, ay korkuyorum ben şu an.
Şu an bana bile vuramıyor kollarıyla.
Şu an korkuyorum.
Abi bak. 21 dakika video. Rekor. Uy. Bu video inşallah YouTube'a yayınlanabilir. Çok uzun video oldu.
Jojo oyunları.
Korku oyunları da böyle. Aa, ES oynayabilirsin ama artık ona bir şey diyemem.
Oynayacağım.
Ben Granny Series. Series. Allah koş. Allah Allah Allah. Son dakikalar kapatabilirim arkadaşlar. Birazdan videoyu kapatacağım. Hatta sen beni öldür, videoyu kapatalım, tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı sakın unutmayın. Paşa da size selam veriyor. Asya selam veriyor. Görüşürüz, bay bay.